Şöyle bir düşünüyorum da hiç mi mutlu bir insan olmaz? Hiç mi düşmez ufak bir tebessüm sıfatlara? Herkesin yüzünde bir mutluluk maskesi. Dillerde hep bir mutluluk şarkısı. Biliyorum, mutlu değilsiniz. Yani aslında mutlu değiliz. Mutluyum diyebilmek ne saf ne temiz bir yalan. Bilseniz ki mutsuzluk bir koku. En güzel, en güzel de bende kokuyor. Bu da çok dürüst olur değil mi? Değil mi? Acaba çok büyük bir şey mi mutluluk? Tonlarca bir yük mü? Tonlarca bir yük mü yüklüyoruz sevdiklerimize? Halbuki hammallığını da göze alan insandım. Üç hece. Büyük bir huzur. Bu kadar büyük anlam ifade edecek ancak. Hafızamı zorluyorum da dizlerimin kanadığı zamanlara iniyorum. O anlarda mı kaldı mutluluk? O zamanlar, o zamanlar sanırım saftık. En güzel, en güzeli o zamanlar sevdik ve en çok o zamanlar mutluyduk. Düşünüyorum. Bir çocuğu mutlu edebilmek çok mu kolay? Yoksa o zamanlarda mı sahte bir maske vardı yüzlerinizde? Elleriniz ile uzattığınız o çikolatanın tadı yok muydu hayatınızda? Yalan, yalan mutluluklarla mı oynattınız yıllarca? Hayat size istediklerinizi vermedi diye mi yalan gülüşlere büründünüz hepiniz? Yani hepimiz. Unutmadan bir de cıvıl cıvıl gülüşler var değil mi? Yoksa onlar da mı sahte? Hepimizin içinde bir çocuk suyan var değil mi? Ama gülen değil, hep ağlayan. Gerçek bir mutluluk için, gerçek bir mutluluk için neredeyse bu zaman. Tüm zamanlara çizik çekiyorum. Zamandan bir çizik çekiyorum kalbime. Mutluluk. Yanı başımızdayken gurbetimizmiş meğer. Olsun. Eğer varsa mutluluk umudu, mutluluk hasreti, mutluluk hasreti böyle de çekilir.
Böyle de çekilir.